Evet. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Şentop Tekirdağ ziyaretinin sonrasında şimdi Şarköy, evet, Hoşköy'e bağlı Eski Melen, şimdiki Güzelköy'deyiz. Güzelköy'de Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından restorasyonu yapılan Güzelköy Camii ve Konağı'nın açılışı ve cuma namazını eda etmek için herkes burada toplandı. Şu anda burası eski bir hamam. Onun daha sonra restorasyonu yapılacakmış. Burası da İmam Konağı denen bir bölüm. Şu anda içerisi bitmiş durumda. Evet. Caminin restorasyonu şu anda aslına uygun olarak tamamlanmış. Tabi bahçesinde eski mezar taşları da var. İşte mezar taşlarıyla ilgili. Dilşat Hanım. Merhaba. Dilşat Hanım, biraz gelir misin? Tabii arkadaşlar da gelsinler. Şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, İmar Şehircilik Daire Başkanı Sayın Dilşat Ergin ve ekip arkadaşları. Evet, işte şimdi Güzelköy Camii ve Konağı restorasyonu tamamlandı. Bugün açılışı. Nasıl başladı proje? Nasıl bitti? Neler diyeceksiniz Sayın Başkanım? Şu anda canlı yayındayız.
Evet, çok uzun bir süreçti. 2016'da projelendirmesine başladık. 2019 yılında da proje çalışmalarını bitirip restorasyonuna başladık. Haziran ayında da caminin restorasyonu tamamladık. Ancak camiyle beraber arka tarafta gördüğünüz hamam ve konağın da restorasyonu bir taraftan devam ediyor. Camiyi teslim aldık ama diğer yapıların restorasyonu, hazirenin iyileştirilmesi devam ediyor.
Evet, tarihsel yönünden biraz bahseder misiniz?
Cami 14. Yüzyıl ve 15. Yüzyıla tarihleniyor. Trakya'nın fethinde bu bölgenin Türkleştirilmesi, Osmanlı Devleti'nin Trakya'yı Türkleştirilmesi politikası çerçevesinde buraya getirilen Türkler tarafından yapılıyor. Arkasından cami birçok kez onarım geçiriyor. En son onarım 1912 yılındaki depremde büyük bir hasar görüyor. O hasar da onarılırken de çeşme ilave ediliyor. Cami dikdörtgen bir plana sahip. Aynı zamanda cami o dönemde, erken Osmanlı döneminde gezici dervişlerin de kullandığı, ibadetin dışında eğitimlerin de verildiği, sosyal bir takım aktivitelerin De yapıldığı bir eğitim merkezi olarak.
Evet, ekip arkadaşlarınızı da tanıyabilir miyiz Sayın Başkanım?
Tabii, tabii. Sanat tarihçi arkadaşım Eda Hanım,
Evet, maskeleri bir alsak da görsek, herkes sizi tanısa. Evet. Evet.
arkeolog arkadaşım Bahar Hanım, mimar arkadaşım Gülfem Hanım.
Arkeolog. Evet. Evet.
Tabii yalnızca ekibimiz bu kadar değil. İnşaat mühendisi arkadaşımız Fatih Bey ve şube müdürümüz Şuayb Bey de var. Kalabalık bir ekibiz ama onların emeklerine sağlık. Emeği en büyük emek onların.
Evet.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, emeğinizden teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun. Evet, işte şimdi burada fotoğrafta görüldüğü şekilde bunun gerçekleşmesi. Bir buradaki hamamın şu andaki işte hazırlıkları devam ediyor. Bir de şadırvan olarak bilinen girişte caminin karşısında şadırvan var. İşte onun da zaman içerisinde bitirildikten sonra şu anda bugün Cuma namazı ile birlikte ibadete açılıyor ve ezanlar okunmaya başladı. Selalar verildi. Evet.